İşte yakaladım sizi.
Geçecek Zeynep.
Ya gerçekten annemi kurtaramazsak? Ya Halil'le gerçekten boşanmak zorunda kalırsam? Çıldıracağım düşündükçe.
Ne işi var burada? Bir şey yapmam lazım. Ayrılık ikimize de iyi gelecek Zeynep.
Yanlış mı anladım acaba?
Bundan daha kötü olamaz zaten. Bak göreceksin. Hayatlarımız çok iyi olacak. Verdiğin karar doğruydu. Şimdi daha iyi anlıyorum. Zaten hiçbir şey sonsuza kadar sürmüyor.
Sevdamız gerçekten bitti mi de böyle konuşuyorsun? Olmaz ki. Yapamam.
Bitsin bu iş. Birbirimizi daha fazla hırpalamamıza gerek yok. İkimiz de hayatlarımıza bakalım.
Ne gerçek ne oyun, karma karışık oldu aklım. Sor öyleyse Zeynep.
Sakın Zeynep. Sakın ağzından yanlış bir şey çıkmasın.
Bu kadar kolay mı vazgeçmek? Verdiğimiz onca emek boşaydı yani.
Hayır Zeynep, dur. Yapma Zeynep. Zorlaştırmayalım bu süreci. Ayrılacağımızı herkese açıkladığımızda bir yük kalktı sırtımdan. En doğru kararı aldık bence.
Gözde burada. Bunun içinmiş demek.
Vedalaşma faslı sence de çok uzamadı mı? Bugün avukatla görüşeceğim. İşlemleri hızlandıracağım.
Madem öyle diyorsun, tamam. İkimiz de çok yorulduk zaten. İmzalayalım şunu, bitsin bu iş.
Bence de.
Selam. Böldüm galiba. Kusura bakmayın. Vedalaşıyor muydunuz?
Boşanma işlemleri başladı. Zaten çabuk olur diye düşünüyorum. Anlaşmalı boşanma çünkü.
Öyle.
Bu süreçte yapmam gereken bir şeyler olursa söylemen yeterli.
Mutlaka.
Yanlış alarmmış. Basbayağı boşanıyorlar. Oh be sonunda. Ben çok, çok üzüldüm. İki yetişkin insan hayatlarıyla ilgili önemli bir karar alıyor. Farkındayım. Bana da laf düşmez ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.